Evet kıymetli izleyenlerimiz, öğrencilerimiz, örneklere devam ediyoruz. Mustafa devam et.
Vel asr.
Diğer örnekleri ver.
Bis-sabr.
Bis.
Bis-sabr.
Ağzımızda değişiklik olmuyor. Nasıl okuyoruz? Bis. Sab'u. Bir örnek daha ver.
Bis-sabr.
Bis. Sin gibi oluyor. Kalın çünkü sat harfidir. Bis'ten sin olur. Manada değişir. Bis diyoruz, sonra duruyoruz. Bis sab'u.
Bis-sabr.
Evet. Devam edelim.
R, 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 Ru, Er, Er, İr, Ür, Ra, Erra, Erri,
Ri, ri. Heh. El. Er, ri. Direkt gidiyor.
Erri, Erru, Erru,
Erru. Evet.
Erra, Erri, Erru,
Erru.
Erru,
Örneklere geçelim.
Errahmanirrahim. Elif, Lam, Ra.
Elif, Lam, Ra.
Elif, Lam, Ra.
Lam, Ra. Tekrar.
Elif, Lam, Ra.
Heh. Evet, devam et.
Vel asr.
Vel as'u. As'u.
Vel asr.
Velli demiyoruz. Koparma yapmıyoruz. Vel as'u.
Vel asr.
U. Dilimizi yapıştırırsak okuyamayız, yanaştıracağız. Bunun çaresi o. Evet, bir örnek daha. Vel, ha, bis,
Bis, bis sabr.
bis. Oradaki sin değil sad. Bis, sab, u.
Bis sabr.
B kalın oldu, ince olacak. Bis, sab, u.
Bis sabr.
Sab, u.
Sabr.
B ince olacak. Ee, işte ince kalın e, harfler yan yana dizilince okuma güçlüğü olabilir. O da normal. İleride düzelecek tabii. Pekala. Şimdi devam ediyoruz Fatih. on ikinci mahraca.
on ikinci mahreçte D'dan sonra dal harfi geliyordu. Dilimizin ucunu üst ön dişlerin daha yakın kısmına değirmek suretiyle dil ortası kubbe yapmadan ince okumak suretiyle dal harfi çıkar.
Evet.
Dal harfinin sıfatlarına baktığımız zaman cehri, aşikar oku zikredilir. Şiddetlidir, müstefil incedir, münfetih dilin düz olup ağız, ağzın açık olması, musmette zorlukla telaffuz edilmesi, kalkale harfin mahrecinde hareket ettirmek, zıplatmak.
Yani bir harfte musmeti varsa e, dilde bir zorluk oluyor. Onu kolaylaştırmak için müzleka harfleri de, e, imdada yetişiyor. Musmat harflerin yanında müzlekalar, kolay harfler gelirse o harfler de kolaylaşıyor. Evet, burada öne çıkan e, şey sıfat daha ziyade şiddet ve galgale olması. Efendim, bunu yapıyoruz. E, tasih hurufunu, harflerin tecvidini daha doğrusu. De. Söyleyin.
D.
Ed.
Ed.
Daha önce söylemiştim arkadaşlar. Galgale harflerini okurken hareke vermeyeceğiz bir. Edi gibi. Daldan sonra hemze getirmeyeceğiz. Edi gibi. Bir de mübalağa yapmayacağız. Şedde gibi. Etti gibi. Bunlar olmayacak galgalede. Ee, harekenin kokusu dahi olmayacak mesela. Ehadi gibi değil. Ehadi, ı, ed. Söyleyin.
Ed.
Ed.
İd.
Öd.
Üd.
Da.
Da.
Et. De.
Et. De.
Et. Di.
Et. Di.
Et. Du.
Et. Du.
Et. Da.
Et. Da.
Et. Di.
Et. Di.
Et. Du.
Et. Du.
Evet. Devam ediyoruz. Evet.
D. Di. Du. Ed. İd. Üd. Da. Di. Du. Et. De. Et. Di. Et. Du. Et. Da. Et. Di. Et. Du.
Evet. Örnek verelim. Dal harfiyle ilgili.
İnned dîne indallâhil İslam fid-dünya vel-âhireh. Kul huvallahu ahad.
Evet.
Maliki yevmiddin.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
D, Di, Du, End, İnd, Üd, Da, Edde, Eddi, Eddu, Etta, Eddi, Eddu.
Bu, bu kadar yetsin. Örnek verdik zaten. T harfine geçelim oradan.
Dilimizin ucunu üst ön dişlerin et ve diş kısmına değdirmek suretiyle T harfi çıkar.
Evet.
Bu harfimiz de incedir. T harfinin sıfatlarına baktığımız zaman hemis, hemis sıfatıdır. Ee, gizli, evet.
Aynı zamanda da şiddetlidir.
Sesin gizli ve akıcı olması şiddetlidir. Müstefil incedir. Münfetih, dilin düz durup ağzının açık olması, musbete zorlukla telaffuz edilmesi.
Evet.
Harfi tasih edecek olursak T, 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 Et, İt, Üt, Ta, Ti, Tü, Et, Te, Et, Ti, Et, Tü, Et, Ta, Et, Ti, Et, Tü.
Evet. Devam edelim.
T, T, Tü, Et, İt, Üt, T, Et, T, Et, Ti, Et, Tü, Et, Ta, Et, Ti, Et, Tü.
Fatih ise e, örnekleri ver bir. Tilke.
Tilke ayatullahi netluha aleyke bil hakk.
Sen oku. Tilke.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Evet. Tebbet okuyalım Fatih.
Tebbet yeda ebi lehebin ve tebb.
Devam et.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Bir telefonumuz varmış. Bakalım nereden geliyor. Bekir Bey Samsun'dan. Buyurun efendim.
Selamünaleyküm hocam. Kolay gelsin hocam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hocam şimdi bu R harfinin okunuşuyla ilgili. Şimdi kalın okunuşlarda şimdi ince okumamız gerektiği yerde hani mesela hocam diyor ki vasıl hemzesi varsa diyor orada diyor e, ince ama il mesela il, ır, il şeklinde kalın okumak gerekiyor diyor. Vasıl hemzesi olup olmadığında nasıl tanıyacağız hocam biz onu?
Tam anlayamadım. Bir daha tekrarlar mısınız?
He.
Hocam şimdi diyor ki Ra harfi diyor cezimli diyor. E, kendisinden önceki harfin harekesi de diyor arız. Yani diyor sonradan diyor oluşan esre ise diyor Ra harfi kalın okunur diyor.
Ha. Evet. Yani vasıl hemzesinden bahsediyorsunuz.
E, biz bunun hani e, he, vasıl hemzesi olup olmadığını orada biz nasıl anlayabiliriz hocam?
Bir hemze okunmuyorsa vasıl hemzesidir. Oradan anlayacağız.
Ha, yani eliften mi bahsediyorsunuz hocam?
Evet. Okunmayan hemzeye vasıl hemzesi denir.
He. Evet, bir de şimdi bu Ra harfini telaffuz ederken e, dilin diyor biraz e, uç tarafının biraz arkasını diyor e, üst, üst damağa doğru diyor biraz diyor kaldırmak gerekiyor ama damağı tam değdirmiyoruz değil mi hocam?
Evet. Değdirirseniz F harfi olur. yirmi sekiz harf on yediye iner, yirmi yediye iner.
Değil mi? Değdirirsek da, da harfi oluyor. Yani bir, bir, bir boşluk olacak. Kıvıracağız ucunu ama bir boşluk bir boşluk olacak.
Tabii ki. Dille damak arasında nefes akacak.
Nefes akacak hocam. Evet, evet.
Evet.
Ha, bazı şimdi e, buradaki biz gidiyoruz şeyde de e, imamlarımıza e, sanki böyle değdiriyormuş gibi.
Heh.
Hani öyle geldi bana da. Siz mesela işte diyorsunuz nefes akış, akacak falan diyorsunuz.
Evet, akmazsa S harfine dönüşür. Harfin birisi gider, yirmi yediye düşer harfler.
Evet hocam, evet. Evet, sizi, evet, size şimdi e, dinledim ben az önce gerçekten yani e, çok güzel e, telaffuz ettiniz yani gerçekten.
Evet.
Öyle yapmaya çalışacağız biz de inşallah hocam.
Yani dilimiz düz olursa Ra harfini okuyamayız.
Değil mi hocam? Evet.
İnhiraflayacağız, kıvıracağız altın üstüne ve dilimizi damağa yanaştıracağız. Peki hocam.
Değdir, ama değdirmiyoruz değil mi hocam? Tamam.
De değdirmeyiz. Dille damak arasında nefes akacak.
Oldu hocam. Sağ olun hocam. Aleykümselam hocam. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Devam ediyoruz. Evet. Hangi harfe geldi arkadaşlar? T harfi mi? Ee, anlat bakalım. Ha, örnekler veriyorduk ya.
Evet hocam.
Yetlûnehu hakka tilaveti. Okuyalım.
يتلونه حق تلاوته.
Mustafa aynı harfi sen telaffuz et. T.
T, Ti, Tü, Et, Et, İt, Üt, Ta, Ette, Etti, Ettü, Etta, Etti, Ettü.
Hı. Et. Ha. Evet. Örnekler var.
Tilke ayatul til
A, ya, ağzımızı açıyoruz. Açmazsak imale olur. Y gibi olur. A, ya, ha.
Tilke ayatullah
A, ya, Y gibi olmasın. A, ya.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Netluha biraz daha çıksın.
نتلوها عليك بالحق.
Bu ta harfimiz beyniye bir sestir. Yani e, hems ve şiddet arasında ikisinden de sıfat alıyor ama şiddet tarafı fazladır biraz. Yani yüzde altmış şiddetlidir. Onun için de net diye böyle çıkarmamız lazım. Evet. Yetlûnehu
يتلونه حق تلاوته.
tilavetihi.
تلاوته.
Evet. Devam ediyoruz.
T, T, Tü, Et,
Et. Et. O biraz sin gibi oluyor. Et.
Et, İt, Üt, T,
Ha. Ta.
T,
Evet.
Et, T, Etti, Etti, Ti,
Ti. Ti. Biraz sinle karışım, karışmış oluyor. Ti dersek.
Ettü,
Ha. Et. Ta.
Etta, Etta.
Ta. Tamam. Örnekleri ver.
Tilke ayatullahi netluha aleyke bil hakk.
Aleyke kedil ke. Aleyke bil hakku.
Aleyke bil hakk.
Hakku.
Hakk.
Ha'yı inceltiyoruz tabi. Ha demiyoruz. Hakku
Hakk.
diyoruz. Şimdi kalan zaman içerisinde arkadaşlar on üçüncü mahraca geldik. Bir dahaki derste onu işleyelim. Burada bir uygulama yapalım bakalım. İhlas suresinden. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kul huvallahu ehad.
قل هو الله أحد.
Allahus samed.
الله الصمد.
Lem yelid ve lem yulad.
لم يلد ولم يولد.
Ve lem yekun lehu kufuven ehad.
ولم يكن له كفوا أحد.
Evet, şimdi arkadaşlar okurken nefes almayı ihmal etmiyoruz. Okumaya başlamadan ya da ara verince e, ne yapıyoruz? Önce bir nefes alıyoruz, sonra okuyoruz. Nefesi burnumuzdan alıyoruz ve okuyoruz. Evet, Fatih örneği ver bakalım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Daha üzerine biraz daha çok kuvvetli ve kalın olduğu için dağ gibi olma tehlikesinden sakınmak için biraz daha güçlü okuyoruz. Da harfi.
Eşşeytanirracim.
Güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Evet arkadaşlar. Okuyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Şimdi biraz daha Er-Racim vasat lisan, dilin ortası damağa yapıştığında cim daha güzel olur. Er-Racim.
الرجيم.
Heh, güzel.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله.
Kulhu, kulhu.
قل هو
Biraz daha, biraz daha şey yap. Lafı biraz daha. Ku. Kalkale harfler arkadaşlar sakin olduğundadır. Ama harekeli oldukları zaman da kalkale kokusu devam eder. Değil mi Fatih?
Evet hocam.
Onun için gul yetmiyor yani. O şiddetli sıfat aynı zamanda cehridir, bir de galgaledir. Harekeli de olsa galgale kokusu devam eder bu harflerde. Evet. Ul diye başlıyoruz.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Evet.
أعوذ
A. A. Ağzımızı açarsak hemzenin yerinde biliyoruz. Oradan rahatlıkla okuyabiliriz. A. Şöyle değil yani. Ö. Ö. A. E ya da A değil. İkisinin ortası beyniye. Beyniyelere alışacağız. Hemze beyniye bir sestir. Lin Ömer harfleri beyniye harf, e, sıfatlarına haizdirler. Bunlar nasıl okuyorlar? Ne şiddetli ne de rihve. Bunlar beyniye diyoruz. Mesela ama okurken Allah demiyoruz. Tabi Allah da demiyoruz. Allah beyniyedir. İnne değil. İnne beyniyedir. Ayn harfine geldiğimizde ayn e, çatlatılır falan diye duyduk ama öyle bir şey olmaz da ortaya çıktı. E, fazla ses çıkmayacak çünkü beyniyedir. Şiddetli değil ki. A olsun. Nedir bunun sesi? A. Aynı ses de bu. Mim hakeza öyle. Fe emme değil. Fe emme'dir. Ra da yine beyniyedir. E, Ra müşeddeli olduğu zaman biraz daha tahfif yapacağız diye de daha önce bilgi aktarmıştık size. Devam ediyoruz.
أعوذ
A, A. E'ûzü, e'ûzü. Bu parmağı unutmuyoruz. Bu parmak iki diş arasında sığacak kadar bir mesafe olacak. Sad, Vad, Ta ve Za harfleri bunun istisnasıdır. Ee, ve harfi de buradan hemzeden yeri de burada. Oradan şiddetli okuduğumuz zaman herkes standarta ulaşır. A.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Er-Racim.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Er-Rahmanir-Rahim.
الرحمن الرحيم.
H harfi arkadaşlar incedir. Ee, aşağı doğru uzatıldığında bu incelik e, ne kadar gösterirse o kadar iyidir. Er-Rahim. Him. Şöyle değil yani. Er-Rahim değil. Kalından inceye doğru değil. Direkt ince, ne kadar ince yapılabilirse o kadar makbuldür. Er-Rahim. Hi. Er-Rahim'dir ama Er-Rahim değildir. Hoyim. Okuyalım.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet.
قل هو الله أحد.
Ehad. Hemzeyi de şiddetli okuyalım.
أحد.
A. Kul huvallahu ehad.
قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Lem yelid ve lem yulad. Orada durur gibi yapmayacağız tabi. Orada secamet yok. Lem yelid ve lem yulad. Bir tekrar daha oradan.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Devam et. Kafı biraz daha şöyle kef gibi değil de K. Kullehu kullehu küfüven ehad.
كله كفوا أحد.
Devam ediyoruz.
أعوذ
A, A. A değil, E değil. İkisinin arasında bir ses. Yani a'uzu olmayacağı gibi e'uzu de olmaz. Beyniyedir. Yüzde elli A, yüzde elli E sesiyle okuyacağız. A diye başlayalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bir tekrar daha. Eşşe, şunun şelaleliğini, böyle tefeşşiliğini gösterelim.
الشيطان الرجيم. بسم الله.
Oraya sekit gibi değil, aksın. Bis, mi gibi sinle mim arasını açmayalım. Bismillah, bis, mi deyince sekit gibi oluyor. Aksın, sin, Bismillah diye devam et.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Errahmanirrahim.
الرحمن الرحيم.
Evet.
قل هو الله أحد.
Ağzını biraz daha aç.
قل هو قل هو الله أحد.
Ku, ku. Ehad, d sesi. Di olursa hareke olur.
أحد.
Ehad, d. Kul huvallahu ehad. D. Evet.
قل هو الله أحد.
Ehad, d.
أحد.
Di olursa hareke olur. Galgale geldi mi sakin e, olunca harf, e, kelimeler e, hareke gider.
الله الصمد.
Yussa hümme gibi ağzımızı geri alıyoruz.
الله الصمد.
Heh.
لم يلد ولم يولد.
Lem yelid ve lem yulad. Tekrarla.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له ولم يكن له كفوا أحد.
Ku. Bir tekrar da ve lem yekullehu kufuven ehad.
ولم يكن له كفوا أحد.
Evet. Devam ediyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Er-Racim. Er-Racim.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو
Kul, ku. Kul hu.
قل هو الله أحد. الله الصمد.
Yussa. Sadı geride okuyacağız. H ileride, ağzımız ilerideyken bir miktar.
الله الصمد.
Yussa, yussa.
الصمد.
Şöyle. Yussa, yussa. H ötre olduğu için ileride ağzımızı alacağız. Sadı okurken geri çekeceğiz ve gerideyken ağzımızı geri çektiğimiz halde sad harfini okuyacağız. Çünkü üstündür.
Evet. Allah yussa. Yussa.
Allahu samed.
Geç kalıyoruz. Yussa değil. Yussa. Yussa. Bir daha tekrarla.
Allahu samed.
Heh.
Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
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 Evet. Evet arkadaşlar. Bundan sonraki dersimiz Sad harfinden devam edecek. Pekala. Şimdi okurken nelere dikkat edeceğiz? Ee, onları bir tekrarlayayım. Ayrıca ayrıca tahzirattan bahsedeceğiz tabii ki, sakınılması gereken yer, şeylerden. Ee, bir dahaki dersimizde e, buluşmak üzere. E, sıhhat, afiyet içerisinde kalın. Allah cümlenizden razı olsun efendim.